Hocam Cennet Kuzusu Pamir'in bedeni hemen yandaki boş villanın havuzunda bulundu. Siz dün
Abisi sevsin onu. Cennet kuzusu, cennet kuzusu, cennet balı şekeri o.
Maşallah. Siz dün defalarca hocam en yakın yerlere çok detaylı bakılmasını söylemiştiniz. Havuza dün bir kere bakıldı. Sırıklarla arandı ama bulunamadığı söyleniyor. Pamir bugün dalgıçların detaylı araması sonucunda bulundu.
Ya kardeşim havuz boşaltılması lazımdı. Ben anlamadım yani orada. Değil mi? Öyle bir şeyde bütün havuzlar boşaltılır. Havuzlar zaten birinci derecede risk yerleridir. Yani kuyular, havuzlar, değil mi? Böyle ona benzer yani karanlık, dibi görünmeyen her yer. Havuzun boşaltılması gayet kolay. Vanasını açarsın, boşaltırsın. Neyse o telaş içinde herhalde akıllarına gelmedi. Allah rahmet etsin benim canıma, güzelime. Cennette kardeş oluruz inşallah.
İnşallah.
Cennet vildanı. O şimdi başlamıştır cennette şamataya.
Evet. Evet, inşallah.
Oradan oraya, oradan oraya. Maşallah.
Maşallah.
Annesine babasına Cenab-ı Allah uzun ömür ve sabrı cemil ihsan etsin Cenab-ı Allah. Annesine babasına karşı çirkin dil kullananları da kınıyorum. Çok büyük terbiyesizlik, vicdansızlık. O kadar acı çeken insanlara, o kadar zor durumda olan insanlara ideolojik nedenlerle, çarpık düşünceler nedeniyle çirkin söz söylenmesi hem haram, hem çirkin, hem yakışıksız, hem ayıp, hem de edepsizlik, nezaketsizlik. Allah'tan korksunlar. Acılı anneye babaya şefkat göstertilir, hürmet göstertilir. Densizlik yapılmaz. Densizlik yapanlar ağızlarını düzeltsinler. Yazdıkları o çirkin ifadeleri de silsinler. Evet, siz uzaklara gitmemiştir, o civardadır demiştiniz hocam diyor. Cennet kuzusu seçilmiş diyor maşallah diyor. Evet. Şimdi pıtır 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 ortalığı karıştırıyordur o.
Evet.
Koşuşturuyordur maşallah.